Göz meselesine bir gidelim mi <laughs> Kaan Bey?
Tamam.
Siz bir programda bunu ısrarla telaffuz ettiniz. Göz damlalarına dikkat dediniz.
Hı hı.
Bununla ilgili de bu programda konuşmak istediğinizi bana söylediniz.
Hı hı.
Ama inanın hep olduğu gibi <laughs> yine ne söyleyeceğinizi bilmiyorum. Ee, nasıl bir uyarınız mı var bu konuda?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu geçen açtım. Benim, bakın buradaki tarzım belli.
Evet.
Bir şey olmadan önce söylüyoruz. Kahinlik değil bu.
Hı hı.
Biz çünkü bütün bu planı, projeyi, dizaynını, tasarımını biliyoruz. Ben içinde bulundum. Yılanın ininden geliyorum, size anlatıyorum. Göz sorunları devasa bir sağlık sorunu olacak. Yakında. Bunu söylediğimde devamını getirmemiştim. Çünkü, çünkü o gün ben o konuyu açsaydım, o küreselcilerin Türkiye'deki elemanları var ya, ben elemanlar diyorum, bilerek elemanlar diyorum. Çünkü o D, şey var ya, D S Ö, Dünya Sağlık Örgütü, dünyanın en büyük terör örgütü, dünyanın en büyük terör örgütü, o da hepsi konuşulacak, hepsi.
Sağlık Örgütü. Dünya Sağlıksızlık Örgütü.
Onlar bilim kurulunu falan tayin ediyor, tamam mı? Onlar atıyorlar bu insanları önümüze. Ondan şunu e, ben söyleseydim, bu sefer bunlar gelirlerdi, İnsanların algılarını değiştirirlerdi. Zaten yapmadılar mı? Biz pandemi başlamadan önce bile iyice neler olacağını söylediğimizde hiç kimse kulak vermedi. Maalesef bizim millette önce testi kırılması gerekiyor. Ben de ne yapacağım biliyor musunuz bu sefer? Günü geldiğinde belgesiyle konuşacağım ben. Hem bu Dünya Sağlık Örgütü'nün bilim kurulunu kimin nasıl atadı bütün belgeler var bizde. Kusura bakmayın. Bize biri yazıyorsa lakabından onun donunun rengini bile biliriz biz. Onu da zaten yaşayanlar var. Öğrendiler. Öyle bir şey yok. Her şey belgeli konuşuruz. Her şey zamanı var. Ama ben göz konusuna değindim ama biraz daha açıklık getirseydim.
Neye dikkat edelim? Evet, bir şeye dikkat etmemiz mi gerekiyor bu konuda?
E şimdi şöyle bir oklar üzerime gelecek şimdi. Bütün şimşekler çakacak, toplumsal algı oluşturulacak. Öyle de olmuyor. Ama ne oldu? Ben söyledim, birden görmeye başladılar. Bayağı bir artıyor dünyada, değil mi? Daha dün bir haber çıktı. Hindistan'da işte bunu Covid'e bağlıyorlar falan. Yeni bir göz hastalığı patladı diye. Evet, bu bir virüs olacak. Evet, olacak. Şimdi hanımefendinin biri çıkmış şunu yazmış. Ben geçen söyledikten sonra. Ne var ki bunu herkes bilir. Devamlı biz telefonlara, petlere bakıyoruz. Ya, ya kardeşim bak bir saniye, bir saniye. Akıllı sen mi tek okkayla yedin bu dünyada? Bak. Hepimiz kullanıyoruz. Göz kuruluğu yapar. Arada sırada başka yapar. Göz damlaları vardır, yaş damlaları, onu kullanırız. Ama o dediğine gibi olsa o hanımefendinin Bugün bütün ekran karşısında çalışan insanlar, mesela örneğin finans sektöründe, bankada hepsi göz sorunu yaşaması lazım. Ben otuz sene ekranlar karşısında yaşam. Aslında çocukluğumdan beri ekranlar karşısındayım. Çocukluğumdan beri.
Bilgisayar ekranı.
Bilgisayar ekranlarının bugün cep telefonu... E, kör müyüz? Hayır. Onu demedim tabii ki. Ya niye bu kadar basite indirgiyorsunuz her şeyi? Biz bir şey söylüyorsak anlamaya başlamışsınızdır. Bunu iyiliğiniz için söylüyorum. Ben burada bir popülarite peşinde değilim. Onu da söylüyorum. Biz hizmet ediyoruz devletimize. Her zaman ettik, edeceğiz. İnsanımız, devlet nedir? Millettir. Milletimize ondan bildiriyoruz bunları ki önceden hazırlanabilsinler diyor. Ama bizde çıkıyorlar, ben şöyle olduğunu söylüyorum. Kaan Bey'in dediği budur, şudur. Ya o zaman siz komplo teoricisiniz. Ben komplo teoricisi değilim. Onu söylemek istiyorum. Göz rahatsızlıkları artacak. Evet, artıyor. Zaten dijital medyumdan artırıyor. Orası doğru ama benim bahsettiğim konu o değil.
Başka bir şey.
O değil. Bunun sebebi bir virüs olacak. Bakın, virüs diyorum. Ve o virüsün oluşumundaki etmenler de yediklerimiz, içtiklerimiz, kullandığımız ilaçlar, bunların içinde hepsine entegre, entegre edildi bile. Onu da söylemiş olayım. Patlayınca nereden geldi diye değil. Ne yapıldı? Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Terör Örgütü benim için D T Ö, çıkıp da pandemi korkusu şunu bunu derken neden bütün G D O'lu gıdalar, zehirli maddeler ve tarım ilaçlarını, ondan sonra sanal tohumlar, İsrail tohumu dediğimiz bütün bu zehirleri bizim gıdamıza doldururken, her gün beş yüz ellinin üzerinde Türkiye'de kanserden ölen insan varken, çocuklarımızı obez ederken aslında buna karşı niye kimse bir şey yapmıyor? Sağlık Bakanı'na soruyorum lütfen. Tarım Bakanı'yla birlikte size büyük bir görev düşüyor. Göreceğiz, göreceğiz. Siz insanların iyiliğini, vatanınızı, milletinizi düşünüyorsanız, halkınızı, o zaman oradan hareket etmeniz gerekiyor. Devamlı saçma sapan ilaçlarla değil.
Valla Kaan Bey, bu Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili hani şu yorumu da yapabiliriz, bilmiyorum. Ee, Bosna katliamını hepimiz biliyoruz, hafızalarımızda hala canlı.
Evet.
Ee, Bosna katliamına kapı aralayan da dünyanın böyle gerçekten ciddi bir örgüt gibi bildiği, kurum gibi bildiği Birleşmiş Milletler'di.
Hı.
Bugün insanları bu e, pandemi zulümüyle uğraştıran da yine ciddi bilinen bir kurum, bir örgüt, Dünya Sağlık Örgütü. Ama sizin dediğiniz gibi Dünya Terör Örgütü. Aynen ben de böyle düşünüyorum.
Öyle, öyle.
Bizim biz bu programlarda e, böyle e, bu tarz e, kurumları hep çok konuştuk. Küresel güçlerin aslında tetikçi olarak kullandığı kurumlar değil mi bunlar? Allah aşkına ne olur söyleyin. Bulundunuz içlerinde.
Ben size o kurumlarının içini dışını anlattım burada. Bunların hakkında iki bin on beş yılında bir tane dergide Türkiye'de her ay bir kurumun detaylarını anlattım. Bu kurum dediklerimiz aslında ulus üstü oluşumlar, oluşum.
Üstü güçler. Aha, aha. Aynen.
D S Ö Türkiye'de mesela, değil mi?
Bakın Nisan iki bin on dokuzdan meclisten geçen o D S Ö'yle ilgili kararı. Herkes girsin, P D F'i mevcuttur. Ben paylaşırsam sonra bana dalacaklar. Gerçekte ne biliyor musunuz? Bütün haklarınızı, egemenliklerini teslim ediyorsunuz. Orada yazıyor. O binaya polis bile giremiyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. I M F'de öyledir. Ondan sonra Dünya Ticaret Örgütü, Birleşmiş Milletler, B İ S ve bunların alt organizasyonları UNICEF, UNESCO ve bunların altında devletlere bağlı değil diye N G O diye geçen on binlerce organizasyonlar, hepsinin finansörleri vardır.
Ulusüstü güçlerin hepsi öyledir.
Hepsinin finansörleri var.
Üstüne bir de medyayı, e, sosyal medya mecralarını ekleyin.
Evet.
Nasıl e, yaptığımız bir paylaşımı, İsrail'in yaptıklarına ses çıkaramıyoruz, siliniyor.
Bravo.
YouTube'da paylaşım yapamıyorsunuz. İsrail yazın, paylaşımınızı geri çekiyorlar.
Evet, evet.
Hepsi birbiriyle girift meseleler.
Hep yaşadık.
Yani bu bir buçuk senedir yaşadığımız pandemi meselesini bunlardan çok ayrı gayrı görmüyoruz. Zaten evlere tıkayıp ağızlarına maske taktıkları insanları kör etmediler mi?
Ya hepsi,
Bilincimizi, aklımızı yitirdik. Bak bu, bu İsrail'in bu zulmü bile böyle bir döneme denk geliyor.
bak şimdi hiçbir şey tesadüf değil.
Bunlar tesadüf olamaz herhalde.
Bu hakikat, bu dünya tevafuktan ibarettir. Bunu zaten anlamayanlar, böyle ne söyleyeyim ben, e, okumuş cahiller türemiş, sürüyle üzülüyorum bir yerde. Okumuş cahiller, ya yirmi küsür sene tanıdığım insanlar beni arıyor. Aa, bunu bunu. E dedim bunun bilimselliğini bana kanıtla, bilimselliğini o zaman bilime senin dediğin ben de inanırım. Ben de bilime inanan insanım. Haşa. Biz hurafe değiliz. Biz bilime inanırız. Ama bilimselliğini bana ispatla diyorum. Ispatlanmamış ki. Ona birileri anlatıyor. Bu klasik on beş tane medya maymunu profesörler diye geçinenler var ya, ne zaman doktorluk, profesörlük yapıyor bilmiyorum. yüz yetmiş bin hekimimiz var Türkiye'de. Ama on beş tane isimleri seçip önümüze koyup devamlı masal anlatıyorlar ya. Onlar haşa kendilerini tanrılaştırıyor. Bize köpek gibi diyor. Bize vatan haini diyor. Bunlar suçtur. Hepsinin üstüne gideceğiz. Ha buradan söylüyorum. Hafife almayın Türk kadim devletini. Ben size şunu demek istiyorum. Bakın gafiller diyeyim, hain demeyeyim. Okumuş en güzel üniversitelerde bana yazıyor birisi. Diyor ki ya sen diyorsun virüs yok. Ya kardeşim sen o kadar üniversiteye boşuna gitmişsin. Benim dediğimi bile bilmeden boş konuşuyorsun. Ne dedik biz? Var virüs, tekno virüs dedik değil mi? Bir tekno silah dedik. Ama pandemi yok, bir plandemi dedik değil mi? Bu kadar zorluk mu çekiyorsun? Boşuna o üniversitelere gitmişsin. Seni işe alana ben üzülüyorum derim.